Şimdi tuzlu yoğurt için sütümüzü aldık. E, geldik. E, güzelce süzdük. Ondan sonra sobanın üstüne koyduk. Altını yaktık sobamızı. Şimdi sütümüzü kaynatacağız. Sonra sizlerle aşama aşama paylaşacağım. Görüşürüz inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, e, sütlerimiz e, uyutulacak kıvama geldi. Şimdi uyutacağız. Burada bir kase yoğurdum var böyle. İster az ister çok yoğurdunuzu yani yoğurttan uyutabilirsiniz. Bir kaşıkla da uyutabilirsiniz. Bir de yarım kase de koyabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şimdi bunun içerisine birazcık süt koyacağım böyle. Şimdi ben bugün e, yoğurdumu nasıl yapacağım? Tuz yoğurdumu e, hem keçi sütü hem inek sütü karışık yapacağım. Şimdi buraya şöyle bir kısmını buraya döküyorum. Bir kısmını buraya. Bu keçi sütümüz. Şöyle karıştırıyorum. Bunu da karıştıralım. Ve ne yapıyoruz? Kapaklarını kapatıyoruz böyle. Bunun kapağı yok. Bunu da böyle bir şeyle kapatıyorum. Ve mayalanmaya bırakıyorum bunları. Şimdi biraz dinleneceğiz. Ondan sonra kalkıp inşallah tuzlu yoğurdumuzu yapacağız. Şimdi sayın takipçilerim, e, yoğurdumuz e, oldu. Olduktan sonra torbaya döktük. O bölümü gösteremedik. Şöyle iki üç saat süzdürdük onu. Şimdi ne yapıyoruz? Alıyoruz kazanımıza. Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yoğurdumuzu boşalttık. Ee, torbayı ters çevirdik. Ama şey var, içinde hava var. Havayı alalım. İçindeki havayı. Şöyle. Onu elimle sıyıracağım.
Neden böyle yapıyoruz?
Çünkü bir sürü yoğurt var üstünde.
Bütün yağ üstünde kaldı.
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Bunları sıyırmak zorundayız. Çünkü yazık, günah olur. Bak. Görüyor musun ne kadar akıyor? Şimdi yoğurdumuzu kazana koyduk. Şimdi blenderla, mikserle çekeceğim böyle. Blenderla çekebilirim ya da mikserle.
Ne yaptık? Ee, yoğurdumuz oldu. Torbaya döktük. Torbada süzdürdük. Torbada süzdürdükten sonra e, ne yaptık? Kazana boşalttık. Kazana boşalttıktan sonra e, mikserle çırptım ya da blenderla. Blenderım arızalı, o yüzden e, mikserle çırptım. E, şimdi ne yapacağız? Ben bu, bu sefer hem keçi sütü hem de inek sütü kullanacağım. Ama ne yaptım? Keçi sütünü e, yoğurt yaptım ama onu süzdürmeyeceğim. Süzdürmeden buraya boşaltacağım. Hadi. Ne yapıyoruz?
Keçi yoğurdu.
Keçi sütümüzü, yoğurdumuzu e, şu an kazana boşaltıyoruz.
Ya Allah.
Şimdi tencereye boşaltamadık. Ne yapacağız? Bu şekilde. Tastan aktaracağız.
Hı?
Bu engin mi bu?
Yok işte şey koyduk. Şimdi şeyi, demiri koyduk ya.
He.
Bak sanki düz gibi görünüyor.
Şimdi biz ocağımızı kuruyoruz. Ama burada ne yaptık biliyor musun? Büyük bir yanlışlık yaptık. Önce kazana e, yoğurdu koymadan önce biz aslında ocağı kuracaktık. Ondan sonra e, düzeltip kaldırıp sonra yoğurdu koyacaktık içine. Ama maalesef dolu dolu şu an.
Uzun süredir yapmayınca unutmuşuz.
Evet, unuttuk. Bunu ölçüyoruz böyle. Yani dolu dolu ölçüyoruz mecbur. Şimdi biz bunu böyle çamur süreceğiz. Ama Allah'tan da Rabbim bize gerçekten işimizi rast getirdi çok şükür.
Tam yapmışsınız.
Evet, yapmışız.
Ne yapayım?
Arkaya kazanı yoksa değil mi?
Yok yok tamam.
Sen şeyi getir ve koy buraya.
Ne getireceğim?
Yok şey, çamur getir sen. Oraya bak. Çamur atma. Şunları buraya alacağım. Orayı da çok fazla şey. Ha, yap. Aman aman. Evet, arkaya da. Büyük bir yanlış yaptık ama artık o yanlıştan dönemeyiz.
Neyse suyu alıp bakayım da ondan sonra şey yaparım. Tamam.
Ama yine de inşallah iyi olacak. Şunu çıkaracağız. Evet. Oraya şeyine aslında çamur yapıştıracağız şimdi, tamam mı?
Nereye?
Şu kenarlara böyle piştikten sonra.
Ocağımızı, ocağımız vardı daha önce ama çoktan beri tuzlu yoğurt yapmadık ya. O yüzden iki tane şey e, domates salçası yapacağımız zaman iki tane ocak kuracaktı. Onun için onu bozmak zorunda kaldık. Çamur getir Ahmet'e. Ancak kızım bence. Şuraya da serpeyim gel. Keşke ben eldiveni. Buradan da bence şey yapak değil mi? Bak burası gördün mü? Hmm. Şimdi ateşimizi yakıyoruz. Önce ateşi güçlendireceğiz. Ondan sonra yoğurdumuzu koyacağız kazanımıza. Çünkü bunun usulü böyle. Önce ateşi güçlendirmek gerekiyor. Şimdi ocağa, e, şimdi kazanımızı ocağa koyduk. Allah'a tevekkül ettik. Rabbi yessir ve tu'sir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbi temmim bil hayır. Şöyle bu taraftan da açacağım şeyini bu. Şöyle. Aç biraz daha aç. Açabilirsin. Çünkü ateş yarısı gidiyor şeye. Boş boşuna gidiyor. Böyle yapmazsa. Onları çekeyim. Tuzlu yoğurdumuz pişmeye devam ediyor.
Bu hem keçi hem hem keçi hem inek. Bu sefer yarın pişir, yarın pişireceğimiz, bugünkü pişirdiğimiz e, inek sütü daha fazla.
Evet, hem keçi hem inek. Yarı yarıya. Ha, öyle mi?
Keçi sütü daha az. Yani yirmi kilo keçi sütü, otuz beş kilo e, inek sütü.
Hı.
Yarın çoğunluk inek sütü, şey, yarın çoğunluk keçi sütü olacak.
Hı.
İnek sütü daha az soyacağız yani.
Vallahi otuz beş tane
Daha konuşursan, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sen takip edelim. Tuzlu yoğurdumuz pişmek üzere. Şimdi tuzunu koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapalım. Bakalım. O tarafı da tuz geldi çünkü o yüzden. Tekrar çevirin. Hı. Yakalım mı biraz altını? Sanki yakın mı yaptı?
Niye kırmızı sanki fazla pişti.
Hı? Bence oldu.
Bence de.
Hı?
Bence de olmuş.
Bence olmuş. Şöyle yap bakalım şöyle. Yavaş yavaş bekle. Ne şimdi? Bak. Yavaş değdirmeden ya. Bu çocuğun değdirmeden.
Hı? Bu?
Şimdi tuz yoğurdumuzu indireceğiz. Adnan Bey böyle geleceğiz, tamam mı canım?
Bardaklar tutmuyor.
Böyle geleceğiz. Böyle geleceğiz. Çünkü yoksa bunun üstünden geçersen böyle bismillah. Az bir şey. Az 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 az. Tamam. Maşallah subhanallah.
Sapsarı.
Elimden doldurayım değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tuz yoğurdumuzu kaynar kaynar dolduracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle e, yok, şey geliyor.
Ne yapayım?
Böyle sulu olduğuna bakmayın. Çünkü şimdi sıcak diye böyle. Bu katılaşıyor. Hı, bu şekilde. Adnan Bey bunu al istersen. Yavaş oraya koy, öyle kapat. Bana ver kavanoz ver.
Havlu getireyim mi? Çok sıcak.
Yok kızım gerek yok şu an. İyi. Isınmıyor daha kavanoz. Adnan Bey buyur. Rabbi yessir ve teassir Rabbi temmim bil hayır. Allah'ım bizleri utandırma ya Rabbi.
Keçi sütüyle isteyen takipçilerimiz vardı.
Evet.
Onlar da bize yazsınlar.
Artık keçi sütünden yapılan tuzlu yoğurt isteyenler. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne kadar yağlı oldu bu arada renginden belli olurdur.
Evet. Kesinlikle yağını asla almıyoruz. En büyük özelliği bizim tuzlu yoğurdumuzun e, yağı içinde olması.
Ver canım. Ver canım, al canım.
Ama sen biraz. İçeride de
Allah'ım. Halil İbrahim bereketini versen ya Rabbi. Al canım. İyice kapat ha. Ver. Ee, şey, hani kapattığını yerleştir, hiç kıpırdatma, tamam canım. Al canım.
neyse.
Teşekkür ederim canım.
Evet.
Tabii. İki tane.
Buyur Adnan Bey. Buyur. Sayın takipçilerim, tuz yoğurt siparişini vermek isteyen acil bana ulaşsın. Ben de bu nimeti sizlere inşallah ulaştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bu, bu şekilde olduğuna bakmayın. Bu katı oluyor. Şu an sıcak diye böyle.